Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala Muhammedin ve ehli beytihi tayyibin tahirin ve sahbihil muntecebin ve la udvana illa alel zalimin. Efendim, bir önceki programımızda dinin kaynağından bahsettik. Ve daha öncesinde ise merhum Allame Tabataba'i'nin Velayet Risalesi isimli eserinden bir arifin, abidin, filozofun nazarından İslam nasıl anlatılmış onları on beş dakikalık programlar içerisinde sizlerle paylaşmaya söz vermiştik. Bugünkü programımızda arifler açısından dindarlığı anlatmaya çalışacağım. Arifler açısından dindarlığa geçmeden önce şunu belirtmem gerekir ki, epistemolojik olarak sofuyla arif, tasavvufla irfan her ne kadar ülkemizde ve Müslümanlar nezdinde eş anlamda kullanılıyor ve müşterek bir anlam bu terimlere yükleniyorsa da fakat gerçekte böyle değildir. Yani tasavvuf, diğer bir deyimle sufiler dindarlıklarını hiçbir zaman felsefenin ve akli verilerin üzerine tesis etmezler. Onların dindarlıklarını tesis ettikleri şey nakli meselelerdir, aşk meselesidir, gönül meselesidir. Fakat arifler ise dindarlıklarını maneviyatın naklin üzerine tesis ettikleri gibi akli verilerin ve felsefenin üzerine de tesis ederler. Bu minval üzere şayet alimleri, arifleri, sofuları değerlendirmiş olur isek şöyle örnek gösterebiliriz. Örneğin Mevlana bir tasavvuf ehlidir, sufidir. Ama merhum Allame Tabatabai bir ariftir, filozoftur. Yani ikisi de Allah'a giden yolun yolcusudur. Fakat Mevlana gibileri, sufi olanlar, tasavvuf erbapları nakil yönünden Allah'a giden yolu tercih etmişlerdir. Aşk yönünden Allah'a giden yolu tercih etmişlerdir. Ama Allame Tabatabai gibi filozoflar Allah'a giden yolda Aşkla birlikte, nakille birlikte akli verilerin de felsefenin de olması gerekir diye düşünmüşlerdir. Bunu kısaca özetledikten sonra şunu arz etmem gerekir ki arifler açısından, yani sofiler açısından dindarlık iki kısımdır. Bir avami, diğer bir tabirle taklidi dindarlık vardır. Bir de arifane, yani tahkiki dindarlık vardır. İşaret ettiğimiz üzere arifane dindarlık, tahkiki dindarlık, ariflerde nakille birlikte akli verilerin üzerine tesis edilmiştir. Sofiler ve tasavvuf erbabı açısından dindarlık, avami dindarlık türünden olmuştur. Tahkiki dindarlık ise gönlün hakikatlara ulaşması, hakka kavuşması, hak üzerinden Allah'la buluşması ve o minval üzere hareket edip hakikata ulaşması anlamında tefsir edilmektedir. Mevlana'ya göre şöyle der: İnsan ya taklit ehli olmalıdır ya tahkik ehli olmalıdır. Ve bununla ilgili güzel de bir şiir söylüyor. Diyor ki: Ez muhakkik ta mukallid fergı hast, kinçu Davud estu on digeri sedast. Yani muhakkik ile mukallidin farkı vardır. Biri Davud, diğeri ise sesi gibidir. Mevlana bu sözüyle muhakkik ve mukallidi çok güzel açıklamıştır. Mukallit Mevlana açısından, yani sözleri başkasından alan, ona itimat edip ondan aldıklarıyla hareket eden. Buradan bakar isek gerçekten mukallidin taklit ettiği kişiler, yani muhaddis midir, müçtehit midir, müfessir midir, kimi taklit ediyor ve ona mukallitçilik yapıyorsa, taklit edilenin üzerinde mukallidin büyük hakları vardır. Mukallidin taklit ettiği kişinin üzerinde hakları olduğu gibi, taklit edilenin de mukallit hususunda büyük sorumlulukları vardır. Çünkü mukallit taklit ettiği kişiden aldığı söz üzere imanını pekiştiriyor, amelini geliştiriyor, hakikate ulaşmak istiyor. Dolayısıyla taklit edilen kişi gerçekten söylediği sözlerin sorumluluk bilinci içerisinde de olması gerekir.
Mevlana'ya göre muhakkik ise, yani tahkik ehli olan insan ise ondan bundan hakikati alan değil, direktmen kaynağın başında durup oradan suyu götüren kimsedir. İşte Mevlana bu tür kimseye muhakkik diyor. Yani hakikate ulaşan ve onu direktmen kaynağından alan kişi demektir. Mevlana ve onun gibi tasavvuf ehli olan insanlar yalnızca bu iki dindarlığı kabul eder. Mütekellimlerin, filozofların dindarlığını ise reddederler. Yani Mevlana defaatla mesnevisinde filozofları kınamıştır. Efendim, onların yollarını yolsuzluk olarak ilan etmiştir. Ee, birçok kınamalarda bulunmasına rağmen filozoflar hakkında şunu da söylüyor. Ne diyor? Diyor ki filozofların size yol göstermeleri de imkan dahilindedir. Fakat onların adres göstermeleri size yolu o denli uzaklaştırır ki sizin onların gösterdikleri adrese gitmenize değmez. Peygamberler sizlere daha çok yakın adresler veriyorlar. Yolu daha çok kısaltıyorlar. Şayet faraza filozofların size gösterdikleri yol sizi saptırmasa dahi, fakat gösterdikleri yol amelen sapkınlık hükmündedir. Yani filozoflar sizleri o kadar arka sokaklarda yürütüp gezdirirler ki, sizler hedefe ulaşmadan ve netice elde etmeden ömrünüzü tamamlayıp dünyadan göçüp gidiyorsunuz. Bu aktardıklarım Mevlana'nın sözlerinin özetidir. Mevlana'nın adeta sembolü olan, kendisine model olarak kabul etmiş olduğu Gazali de böyleydi. Gazali, bu meşhur sofi, arif insan, kelam ilmine, felsefe ilmine şiddetli bir şekilde muhalefet eden bir şahsiyetiydi. Ve kendi yazılarında, eserlerinde bunu dillendirmiş, şöyle demiştir: Ben kelamcıydım. Hatta kelam ilminin en üst derecesine ulaştım. Şimdi de size bedavadan bir nasihatta bulunuyorum.
Kelam ilminin peşi, peşicek gitmeyiniz. Çünkü sizde imanı takviye etmiyor. Belki tazif ediyor. O kadar delil ve karşıt delil getiriyor ki sizin kafanız karışıyor. Bu sefer de neye inanıp neye inanmadığınızı, neyin hak, neyin batıl olduğunu anlayamıyorsunuz. Diyebiliriz ki Mevlana o düşüncelerini İmam-ı Gazali'den öğrenmiştir. Çünkü Gazali Mevlana'dan yüz altmış iki yıl önce yaşamış ve dünyasını değişmiş bir şahsiyettir. Naklettiklerine göre Gazali'nin hocası İmam-ül Harameyn diye tanınan İmam-ı Cüveyni de ölüm döşeğindeyken şöyle demiştir. Ben şimdi ölüyorum ama neye iman ettiğimi bilmeden ölüyorum. Keşke Nişabur'un o koca karıları gibi ölseydim. Çünkü onlar az çok neye inandıklarını bilip ölüyorlar. Ben her konunun on delil lehinde ve on delil de aleyhinde biliyorum. Fakat bunların ortasında yer alan hakkın ya da batının ne olduğunu bilemiyorum ve bunu bilmeden ölüp gidiyorum. Kısacası tasavvuf erbabına göre ya mukallit olacaksınız ya da muhakkik, yani arif ve aşık olacaksınız. Orta yol olan kelam, felsefe ve akıl bunlara göre insanı bir yere ulaştırmıyor. Fakat arifler aşk ile birlikte akıl nimetinden de yararlanmayı tavsiye eder. Nitekim merhum Allame-i Tabatabai hep öyledir. Ve der ki, duygular insanı aldatabilir. Nitekim tek başına akıl da yeterli gelmeyebilir. Dolayısıyla özellikle Allame-i Tabatabai'nin yaptığı vurgulara göre vahiy ile akıl birlikteliğinden maneviyat elde edilmelidir. Tek başına vahiyden ve yine tek başına akıldan maneviyat elde etmek çok zor olsa gerek diyorlar. Mevlana ve diğer mutasavvıflar derler ki, dinden insanlar iki şeyi elde edebilir. Ya ahlakı ya da maneviyatı.
Yine Mevlana gibi tasavvuf ehline göre kanun yani fıkıh çok fer, fer'i bir konudur. Esasında fıkhın Nebi'nin risaletiyle o kadar da ilgisi yoktur. Tabii ki bunu Gazali'den öğrenmiştir. Gazali de öyle diyor. Diyor ki fıkhın halk arasındaki hüsumeti gidermek ve onların meselelerini halletmekten başka bir faydası yoktur. Kutsiyeti de yoktur. Semavi de değildir. Aynen beşeri hukuk gibidir. İnsanların kendilerinin de vaz edebilecekleri işlerdendir. Dolayısıyla fıkıh yani şer'i kanun pek önemsenecek şey değildir. Bu sözü İbn Haldun da vurguluyor. Diyor ki şayet birileri peygamberlerin insanların dünya işlerini yoluna koymak için geldiğini söylerse hata etmiş olurlar. Çünkü bizler peygamberleri olmayan toplulukları da biliyoruz. Buna rağmen kendileri dünyevi yaşamlarını yoluna koymuş ve bunun uhdesinden gelmişlerdir. Peygamberleri olmayan toplulukların şaşkınlıklar içerisinde kalacakları diye bir şey yoktur. İbn Haldun bunu söylüyor. Siyaseti, hükümeti, ekonomiyi nasıl tesis edeceklerini bilmemeleri söz konusu değildir. Bu işleri yoluna koymak için Allah'ın insanlara verdiği akıl yeterlidir diyor. Ve yine İbn Haldun'a göre peygamberlerin asıl işleri öteki hayat içindir. Bunu ünlü müfessir İmam-ı Fahri Razi de kendi eserinde söylemiştir. O da diyor ki asıl olan diğer yaşamdır. Yani öteki alemdeki yaşamdır. Bunun anlamı da şudur. Yani şayet öteki alem, öteki yaşam olmasaydı gerçekte peygamberlere de ihtiyaç olmazdı. İnsanoğlu bu dünyada şu andaki yaşantısı gibi bir şeyini akıl gücüyle halledebilirdi. Nitekim görüldüğü üzere filozof ve düşünürler insanların yaşamlarını bir şekilde yönlendirebiliyorlar. Şayet diğer hayat olmasaydı bizim peygamberlere de ihtiyacımız olmazdı. Ve bizler için peygamberler de gönderilmezdi. Bu da ünlü müfessir Fahri Razi'nin sözü. Sözü toparlamalı olur isek, Arif'le Sofi'nin arasındaki fark dedik ki, Arif maneviyatın vahiy ile aklın ikisinin birleşmesinden elde edilmesi gerektiği kanaatını taşımaktadır. Sofi ise maneviyatın sadece nakil yönüyle, aşk yönüyle, gönül yönüyle elde edilmesi gerektiği inancına sahiptir. Ve ruhu şad olsun Allame-i Tabatabai ismini arz etmiş olduğum Velayet Risalesi kitabında gerçekten maneviyatı elde etmenin hem nakil yönüyle hem akıl yönüyle nasıl olacağı hususunda güzel izahatlar vermiştir. İnşallah bunları parçalı bir şekilde sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.